Açıyorum.
Evet. Şimdi yumurta açacağız Ahmet Enes.
Ya baba kırılmış. Kırılmış.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim, ağlama.
Yapacağım.
Baba şimdi açacak zaten onu. O Liza'nın mıydı?
Evet.
Liza'nın yumurtasını açıyoruz. Sizce ne çıkacak? Sizce ne çıkacak? Bence topi top çıkacak.
Lollipop.
Evet, etiket. Bir de yapıştırma çıkabilir, Snickers. Snickers mıydı?
<laughs> Baba kırıldı mı?
Ne çıktı? İnanmıyorum Liza. Ne çıktı orada?
Baba bak kırıldı.
Bakabilir miyiz?
Yapacağım ama.
Oo. Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Lollipop çıktı.
Evet, çok güzel şeyler çıktı çocuklar, bakın.
Ya Nisa.
Ne kadar güzel.
Şunu çıkartayım.
Aa, ne çıktı o?
Hamur.
Bakabilir miyim?
Bileklik mi nedir?
Hamur çıktı.
Aa, bir tane bileklik çıktı çocuklar.
Çukur bileklik.
Şöyle bırakalım.
Hamur çıktı. Hamur çıktı.
Bakın. Hamuru da bırakalım.
Benimkini de açın.
Bekle sırasıyla onu.
Şu ve şu.
Anne babam benimkini açmıyor.
Sırayla anneciğim. Sırayla açacağız.
Bu kartlar ne diyorlar buna?
Evet. Hepsini şöyle bir bırakalım. Neler çıktığına bakalım.
Anne bu açıyor burası. Bunu nereye koyabiliriz?
Hı hı.
Evet, onlar da. Bir de şunlar.
Anne aç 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 aç.
Şu da çıkmış. Etiketler çıkmış.
Gur gur gur. Anne önce
Bunlar Liza'nın. Bir de defter çıkmış.
Nerede defter?
Liza'nın yanında. Küçük bir defter.
Hmm.
Onu da açsana Sinan.
Bu mu?
Evet.
Baba bu neden açılmıyor?
Defter değil bu.
Neymiş o? Çocuklar görüyor musunuz?
Baba.
Şöyle.
Ha, evet, çok güzel bir şeymiş. Şimdi sıra Ahmet Enes'inkinde.
Evet.
Ahmet Enes'inkini çok merak ediyorum çocuklar.
Neyse al bunu.
Evet, çok heyecanlıyım.
Bir şey var burada.
Ahmet Enes, sence seninkinde ne çıkacak? Bir de Liza'nınkinde bu çıkmış çocuklar.
Ben çıkartacağım.
Bakın, bir de bu
Hı hı.
Anne bak açtım.
çıkmış. Tamam, aç bakalım Ahmet Enes.
Tamam.
Hey. Anne baba bunu neden açılmıyor?
Bak şöyle açalım.
Bence onda çok güzel şeyler var Ahmet Enes.
Oo.
Baba.
Bir sürü bir şeyler çıktı Ahmet Enes.
Baba. Babacığım. Bana da portakallı çıktı.
Hediyelerimiz çok güzelmiş Ahmet Enes. Çok güzel şeyler çıkmış içinden.
Anne versene.
Al bakalım anneciğim, bunu bileğine takabilirsin.
Bana da bileklik çıktı.
Hı.
Sana da mı? Seninki kırmızı mı?
Ama bana pembe çıktı.
Tamam abin kardeşine değiştirin oğlum.
Lisa ben pembe sevmiyorum.
Tamam, pembe Liza'sı.
Evet, pembesi daha.
Hayır, ben pembe sevmiyorum.
Pembe daha güzel anneciğim bak.
Bak pembe daha güzel. Bak.
Pembe daha güzel Liza kızlar için.
Kızların. Ben de takılıyor bak kızım.
Gri erkekler için.
Bak şöyle.
Aa, babası göster.
Ya ama ben...
Çok güzel oldu. Baba taksın bunu o zaman.
Tamam, bu Liza'nın olsun.
Çok güzel bir hediye.
Hayır.
Tamam.
Tamam anneciğim ağlama. Ağlama, ben Liza'dan alacağım onu.
Hayır.
Tamam anneciğim, şaka yaptım. Hayır. <laughs> Tamam ama ağlamayın. Hadi gelin. Ahmet Enes'inkinde çocuklar bakın yine aynı şekilde şöyle güzel bir hediyemiz var. Ve topi topumuz var ama Ahmet Enes ağlama. Oo, Ahmet Enes'inkinde çok güzel bir şey daha çıkmış.
Benimki hangisi?
Babanın yanında bak, baba şimdi sana güzel bir oyuncak yapacak. Bir de şu çıkmış. Evet bakın çok güzelmiş. Çocuklar görüyor musunuz?
Ya bu benim borcum.
Tamam anneciğim ben. Anladın mı? Ama sen bütün video boyunca ağladın Ahmet Enes. Böyle olmaz ki. Çocuklar görüyor musunuz? Ahmet Enes ağlıyor. Evet baba çok güzel bir şey yapacak.
Biz o zaman bir daha sana televizyon yok. Var. O zaman ver. Ne? O zaman ver.
Ama onun Ahmet Enes. Liza ama abinle değiştirebilirsin kızım.
Bana çıkmıştı. Ya bana çıkmıştı.
Kızım sen pembeyi seviyordun.
Hayır, sevmiyordum.
<laughs>
Ya, seviyordum ben biliyorum. Geçen bana söylemiştin.
Evet. Şimdi bakın baba çok güzel bir oyuncak hazırlıyor. Çocuklar görüyor musunuz? Ahmet Enes'in babası ona çok güzel bir oyuncak hazırlıyor ama Ahmet Enes sürekli ağlıyor.
Ana.
Efendim. Bakayım neymiş o?
Anne çıkarsana oraya.
Çıkaralım.
Babacığım ya ben bunu sevmedim,
Bak Liza.
Bak
bunu sevdim.
Evet.
şöyle.
Bakın şimdi hazır mısınız çocuklar? Ahmet Enes, Sinan yap. Evet. Çok heyecanlı. Ahmet Enes bak.
Ver.
Anneciğim bir sesini dinle.
Ver baba.
Oo, çok güzel bir oyuncakmış.
Bak bunu verirsem bunu veririm. Bunu veririm.
Çok güzelmiş.
Tamam.
Çocuklar bakın oyuncaklarımıza.
Ne zaman çıktı? Nisa bak. Nisa bunu verirsen sana oyun hamurumu veririm ha, tamam.
Ondan kaç tane var mavisinden? Bir tane mi çıktı?
İki tane.
Bende var. Hani?
Ha.
Bir tane daha var.
Hani nerede?
Diğeri nerede?
Orada ya.
Bak orada bir zannediyor.
Ha, Liza'nın da varmış, tamam.
Ha oğlum sen yap bakayım da.
O Ahmet Enes'in. Şimdi Ahmet Enes deneyecek. Yaklaştır anneciğim, kameraya gel.
Baba böyle yapar mısın?
Evet, çok güzel.
Bir kızımınkini de yapayım.
Neyse bak bana onu verirse yaparım ha. Anne bu nasıl?
Çeviriyorsun.
Evet.
Evet, çevir çevir çevir. Şimdi çekiştir sağa sola. Tekrar oyuncaklarımıza bakalım. Bütün oyuncaklarımızı getirin buraya. Bunlar oyun hamuru ve oyun kalıbı, topi top, çıkartmalar ve daha nice güzel oyuncaklarımız var çocuklar.
Baba yerimizi geçtirelim mi? Ben orada atıyorum.
Kanalımıza abone olup bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Hoşça kalın. Ahmet Enes bay bay yapın.
Bay bay.
Liza sen de bay bay yap.
Bay bay. Sen de bay yap.
Hoşça kalın çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.